Bir de akıntı çıktı abi ya.
Evet, o herhalde o yüzden öyle hissettim ben de.
Bayağı ciddi akıntı çıktı. Dereden.
İşte gel git oluyordur yani.
Sanki.
Akıntı dışa doğru vurursa balık gelir buraya.
Değil mi?
Çünkü akıntının getirdiği şeyleri yemeye başlarlar. Bu da bizim işimize gelir.
Tabii canım, bizim kim hayır der. <laughs>
Şöyle bir lüfer bassa şuraya şöyle var ya.
Ay be.
Arka arkaya biraz lüfer alsak.
Ay. Ay. Beste de zaten onları yemliyor vallahi.
Aha, vuruş aldım.
Ay.
Of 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 of. Güzel vurdu ha.
Yokladı.
Evet, güzel vurdu. Güzel vurdu, güzel.
Lan oğlum. Aksiyon yapmayın lan.
Vay be, güzel bir vuruş aldım vallahi. Bakalım. Diş izimiz falan var mı? Baksana. Bak.
Ay. Ay.
Oo bak. Bak, görüyor musun?
Ay.
Sıyırmış. Sıyırmış. Hadi. Hadi. Hadi balık başladı. Hadi maşallah. Çok güzel sıyırmış. Nasıl takılmamış hayret ya.
Çok ilginç. Gerçekten
Resmen gömdü ha.
çok.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şöyle diş izlerini göstereceğim. Kuyruk kısmında gövdeye doğru. Çok sağlam bir vuruş geldi. Çizmiş sahteyi <laughs> boydan boya. Yani baraküda da olabilir. Lüfer de tahmin ediyorum. Burada lüfer olma ihtimali çok yüksek. Deniyoruz bakalım. Levrek lafını duyan Yılmaz hemen karidesi çıkartır.
<laughs> Aa, vuruş aldım.
Allah.
Ulan.
Balık mı?
Abi.
Balık.
Ne oldu? Koptu mu? Şaka yapıyorum de. Şaka yapıyorum de ya.
Kesmiş mi?
Kesmiş.
Oo.
Barakuda.
Barakuda değil.
Ne abi sence?
Lüfer olabilir.
Kesmiş.
Komple mi?
Zınk ettirdi. Gittim abi.
Ne kadar bakayım?
Zınk ettirdi gittim.
Oo.
Böyle bir vuruş yok abi.
Komple yutmuş. Komple yutmuş. Bence o lüferdi. Büyük takıma geçebilirsin istiyorsun.
Abi ben büyüye geçiyorum ya.
Sen bilirsin. Allah Allah.
Abi zınk etti yani.
Açığa mı attın?
Açığa attım abi.
Çok güzel.
Ben Abi takılmayı geçtim, bakmıyor bile.
Aldım. Atladı. Evet. Su üstünde aldım arkadaşlar balığı. Harika. Oh, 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 oh. Bakalım neymiş göreceğiz. Yavaş, acele etme. Deminden beri uğraşıyoruz. Sonunda almayı başardık. Herhalde levrek. Bekle. Acele etme. Acele etme. Evet, güzel bir boy levrek. Dur, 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 dur. Ne yaptın? Ne yaptın?
Abi
Acele etme. Acele etme. Tamam.
sığmıyor.
Sığacak abi. Sığacak. Dur.
Normal çünkü büyük.
Acele etme. Acele etme lütfen. Ben sana vur deyince vur. Kofana mıymış ya yoksa? Galiba kofanaymış. Evet. Kofanaymış. Vur. Harika. <laughs> Kofanaymış bunlar demek ki deminden beri patlatanlar kofanaymış. Tamam. Harikasın.
Abi sen daha harikasın. Seni gönülden tebrik ediyorum.
Su üstü deminden beri aklıma geldi, dedim ki bir de su üstü deneyelim gece vakti ve güzel bir kofana almayı başardık arkadaşlar. Hemen gripimi bulayım. Oy, oy. Acele, acele etmeyelim. Ağzından bak nasıl kusuyor geri, geri çipirleri görüyor musun?
Neler çıkıyor? Deniz çıktı, deniz.
Geri. Şöyle yaklaştır.
Abi sen de tamamen şu an
Tamam. Aman aman.
levrek dedik.
Levrek değilmiş.
Değilmiş.
Evet.
Müthişsin abi.
Evet, güzel bir kofana lüfer karışımı bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Demek ki ilk sahtemizi de alan buymuş arkadaş.
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal.
Evet, şöyle göstereyim.
Müthiş.
Arkadaşlar, bu su üstü sahtesi çok yakında piyasada olacak. KAI markası adı altında. Hadi bakalım, devam.
Üstadım, tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Gene bombayı patlattık.
Abi müthişsin.
<laughs> Harika arkadaşlar.
Kusura bakma vallahi az önce şey ya, hayvan çıldırdı bir an.
Olsun, olsun. Şöyle. Arkadaşlar aynen devam. Hadi bakalım.
Müthiş.
Duydun mu?
Yok abi.
Çok diye şu ya sol sol. Şu tarafta bir yerde patlattı abi.
Aha, kamışı kırdın.
Abi kamışını mı kırdım? Şey mi oldu sanki?
Bir şey oldu ona. Kamış gitti mi?
Ne oldu?
Ucu mu gitti kamışın?
Yok.
Bu ses neydi lan? Oğlum dikkat et lan, <laughs> gebertme bizi burada.
Abi ne oldu? Gerçekten.
Bir bak bakayım. Acaba ip mi sıyrıldı?
Aman abi ya.
Aman gözünü seveyim, dikkatli ol. Aha atladı. Aha aldım. Aldım.
Müthiş. Müthiş.
Hadi maşallah. Çok büyük bir şey değil. Levrek değil. Tabii ki bu. Bu da lüfer. Bir kere bir atlayış yaptı zaten. Bir daha atlayabilir. Çok güzel. Çok büyük bir şey değil kardeşim.
Çıldırdı.
Çıldırdı. İpe gitmesin. Çıkıyor. Harikasın. Harikasın kardeşim benim.
Abi o hatayı bir kere yaparım.
Çok sağ ol. <laughs> Harikasın.
Canımsın.
Tamam, koy yere.
Koydum.
Çok güzel. Nefis. Nefis. Birazcık bir tık küçüğü. Bir tık küçüğü. Hemen onu da halledelim. Harikasın kardeşim. Çok sağ ol. Haklısın. Tamam. Hoppa. Bir tane daha arkadaşlar. Bu lüfer. Kaba lüfer diyebileceğimiz bir boy. Hemen onu livara atalım. Doğacığım.
Abi.
Livar burada değil mi?
Aynen abi.
Aynen kardeşim.
Ellerine sağlık.
Hadi bakalım.
Ya sen.
Süper. Evet hobidaşlar, bugünkü avımızı da sonlandırıyoruz. Saat kaç gibi başladık ya Doğacığım?
Abi 6 diyelim. 6 gibi başladık.
6, tam böyle gün batımında 6-6.30 gibi başladık.
Aynen.
Tabii görüntü alabilmek için kullandığımız bir ışık vardı. Onun dışında ışıklandırma kullanmadık. Ön tarafta bir yeşil ışığımız vardı. Teknenin altında onu kullandık.
Aynen. Aynen.
Çok güzel oynaklar oldu. Güzel de bir av yaptık.
Müthişti.
Saat şu an 11.
11 aynen.
Tahminim 4-5 saatlik bir av yaptık.
Ya aynen.
Balığı çözmek biraz zaman aldı ama çözdüğümüzde bu akşamki balıklar genellikle su üstü sahtelerine Rağbet gösterdi. Ve KAI Legacy ile iki tane güzel lüfer kandırmak. Bir tanesi kaba lüfer diyebiliriz. Bir tanesi gayet güzeldi.
Diyebiliriz. Diyebiliriz kesinlikle.
Bayağı da bir vuruşlar aldık ama çoğu boş vuruştu. Yani hamle yaptı balıklar ama bir türlü sahteye oturmadı.
Maalesef.
Bu güzel bir tecrübe oldu. Bir dahaki yaptığımız avda çok daha güzel balıklar alacağımızı düşünüyorum.
Kesinlikle. Abi tamamen aynı fikirdeyim. Yani şey hani su üstü dediğin gibi su üstü oynak varsa kesinlikle su üstünü deniyoruz.
Evet işte balık eğer su üstünde oynak yapıyorsa, su üstünde yemleniyorsa biz bir hata yaptık. Dalarlı sahtelerle devam ettik.
Aynen.
Bir tane sahteyi aldı götürdü. Bir baskini büyük bir ihtimalle ilk atışlarda Doğa kardeşimin kullandığı onun da rengini, renk kodunu sizinle paylaşacağım video arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Sanırım büyük bir lüfer ya da kofanaydı. Direkt bir vuruş yaptı, kesip götürdü, doğru mu?
Direkt geç yani tepki bile verdirtmedi hayvan resmen.
Bir tane ben bir vuruş aldım. Yani bu dalarlı sahteleri aldığımız vuruşlar arkasından da bol bol vuruşlar oldu su üstüne. Ama çok fazla balıklar sahteye oturmadı. İki tanesini oturtma şansımız oldu. Gayet güzel boylar. Bunları videoda izleyeceksiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Doğa kardeşime her zaman olduğu gibi harika bir avdı.
Abi.
Senin de her yaptığımız av çok güzel geçiyor.
Abi biz gerçekten abi sen de kesinlikle öyle.
Sağ ol, var ol kardeşim.
Yani gerçekten boş geçmedik resmen.
Güzel oldu.
Yani bugün de levrek derken barakuda derken inanılmaz bir deneyim oldu.
Fenaydı değil mi? Levrek ararken, baraküda derken.
İyi ki varsın.
Sağ ol kardeşim, sen de öyle.
Ustalığını her zamanki gibi konuşturdun.
Estağfurullah. Tamamen, tamamen şans. Ama ben eminim ki bu avı tekrarlayacağız ve çok daha güzel balıklar yakalayacağız.
Muazzam. Kesinlikle. Tabii zaten şimdi şey ben gidip evde hanımdan izin aldıktan sonra hemen yeni planı şey yapacağım abi.
<laughs> Eyvallah. En kısa sürede biz bu balıklar hala buradayken bunu deneyelim ve gene yapalım.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Bence. Şimdi size de tavsiyem bu. Mera'ya gittiniz. Balık var. Hemen akabinde bir daha gitmeye çalışın arkadaşlar. Arada çok büyük boşluk vermeyin. Böylece en azından ertesi günde o balık büyük bir ihtimalle devam edecektir. O balığı yakalamaya devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Biz de bir iki gün içerisinde inşallah yapabilirsek.
İnşallah ki kesin yaparız abi.
Yenge hanım izin verirse.
Aynen ben yarın bir gideyim bir başlayayım izin almaya.
Tamam, hadi bakalım. Bu videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tabii yorum kısmında o güzel düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle ve balıkla kalın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda inşallah daha fazla balık olacak.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.